Ama sizin burada olmanız, bizimle beraber olmanız, köylere gelip bize e, gurur verdiniz, destek verdiniz. Sağ olun, teşekkür ederim. Yardımlarınızla, e, güzel duygularınızla, tebessümlerinizle bize gerçekten destek verdiniz. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Ayrıca dediğim gibi bu iş bir gönül işi. Herkesin yapabileceği ya da herkesin e, düşünebileceği şeyleri yapmıyoruz. Ya da düşündüğü ama yapmadığı şeyleri yapıyoruz. Onun için buradaki herkes kendini ayrıcalıklı hissetmesi lazım. Daha ayrıcalıklı, daha fazla toplumsal, daha fazla toplum için bir şey yapan insanlarız. Onu da söylemek istedim. Ve bu işin mimarları var aramızda. Bu işe gönül verenler var. Bu işin geleceği, geleceği olanlar var. Geçmişi olanlar var. Onlara da çok teşekkür ediyorum. İsim isim saymaktan ziyade buradaki herkese çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen İspir öğretmen arkadaşlarımıza, e, katılan bazı arkadaşlarımıza da Nusret Bey'e, Basri Bey'e de çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ama bu işin devamının gelmesini diliyoruz. Bazı arkadaşlarımız Karakale'ye gelemedikleri için bize çok sitem ettiler. İnşallah Mayıs ayında Karakale köyünün kalesinde horon oynayacağız. Orada bir etkinlik yapacağız. Bunu da buradan söz vererek programı kapatmak istiyorum ama herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Eğitim gönüllüsü olarak kalın her zaman. Yani gittiğiniz yerlerde de hayatın hangi noktasındaysanız, bizim gibi, buradaki abilerimiz gibi, bizden öncekiler gibi bir şeyler yapmaya çalışın, bir şeyler üretmeye çalışın. Çünkü toplumumuz malum. Geleceğimizi biz üreteceğiz. Atatürk'ün deyimiyle yeni nesiller bizim eserimiz olacak. Gerçekten nesiller üretelim. Terbiyeli, ahlaklı, erdemli, geleceğe sahip. Hepimiz, sadece öğretmenlerin sorumlulukları değil bunlar. Ailelerin de, e, ablaların, kardeşlerin, yani normal bir vatandaşın bile, sokakta geçen bir vatandaşın bile bunlar sorumluluğu. Çünkü biz beraber yaşıyoruz. Beraber yaşayacağız. Beraber inşallah geleceğe yürüyeceğiz. Onun için herkesin bir şeyler yapmasını istiyorum. Yeni fikirler üretmesini istiyorum. Mümkünse katkıyı fikirlerle, Çevremizde, arkadaşlarımızla konuşarak neler üretebiliriz, neler faydalı, nasıl faydalı olabiliriz diye bir şeyler üretebilirsek hem bizim için hem sizin için, gelecek için çok iyi şeyler olacak. Biz gelecekte, geçmişte bunları yaptık. Bugün bunlarla gurur duyuyoruz sizin karşınızda. Siz de bir şeyler yapıyorsunuz bugün. Gelecekte bir başkasının karşısına çıktığınız zaman bunlarla gurur duyacaksınız. Onun için yaptığınız şeylerden dolayı ben gurur duyuyorum. Siz de gurur duyun. Çok güzel. Bazı arkadaşlar geçmişte bu topluluğa katılmadılar veya düşünmediler. Şimdi bugün geç olsa bile bizi algıladılar. İsim vermek istemiyorum. Koçgeyik ismi lazım değil. Şimdi eleştirileri tamam kabul ettik ama mikrofon bir gün bizim elimize de geçer dedik. Eyvallah dedik. Vurdu da vurdu, vurdu da vurdu. E, davul bir gün de davulcunun eline geçer demişler. Öyle oldu. Ama çok güzel geçti. Hatıralar çok güzel, anılar çok güzel. Bunu geleceğe ümitle, ufukla taşıyalım. İyi akşamlar diliyorum. İspir'e hoş geldiniz.
Yaparken beni çek ya.
Bol bol fotoğraf çekin.
Şöyle geç sen. Sırtını dönme bana yüzünü.
Tamam, ben de döneyim şöyle. Cemil Bey gel sen ya. İkinci mi abi? Geçelim.
Ne bileyim oğlum ya, ben de bilmiyorum. Garanti.
Saçlarını kim ördü? Kevser ablası örmüş. Tamam geç sen fazla
Ya ne bileyim ya. Sonra benim işim akşam. Az sesli konuşursan.
Ee, yaklaşık iki kulübün yemeğine geldik. Ee, burada bir yirmi Koçköy'den ben bizlere İspir'de bıraktık merkezde. Ben burada sizin görüşünüzü almak istedim. Geldiğinizden memnun musunuz? Bizim bir e, yanlışımız veya eksik tarafımız var mı? Bunları öğrenmek istedim ben size.
Efendim tabii ki memnunuz. Eğitim e, bizim için en yüce varlık. Yani eğitimsiz bir ülkenin kalkınmasının mümkün olmadığını siz bizden de iyi biliyorsunuz hocam. E, buraya gelmeniz bizim için tabii ki bu gurur kaynağı. Köyümüzü ziyaret etmeniz bize e, onur vermiştir. Tekrar ben hoş geldiniz diyor ve köyüm adına da muhtarım adına da ben sizlere saygılarımı sunuyorum. E, eğitimsiz hiçbir şey olmaz evet. Bak işte eğitim, yani kalkınmanın yegane temeli eğitime var. Ülkedeki sıkıntıları görüyoruz. Bunların temelinde eğitimsizlik. Çocuklarımız gerçekten şu ilim yuvasından yeterli eğitim almış olsaydılar, bugün o dağda bayırda görmeyecektiniz onları. Bunlar hepsi birer tane bilim adamı, birer tane öğretmen olacaklar. Eğitim bizim için dediğim gibi en yüce varlık. Ben köyümüze gelmenizden dolayı tekrar gurur duydum. Köyüm adına teşekkür ediyor. Ben saygılarımı sunuyorum. Başka söyleyeceğim bir şey yok benim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.